Selamlar millet. Yeniden Metin iki Marmara'nın bir bölümüyle karşı karşıyayız. Ortalama iki buçuk aydır sizlere video paylaşamıyorum. Bunların başında maalesef oyunu bırakmam yer almıştı. Ee, hem iş hayatım olsun hem de birkaç durumdan dolayı oyunu bırakmak zorunda kaldım. Ee, ve daha sonrasında iş hayatım düzene girdiğinde ve aynı zamanda oyuna ayırabilecek vakit bulduğum için tekrardan oyuna başladım. Muhtemelen bundan sonra da kolay kolay bırakmayacağımız bir seri olacaktır diye düşünmekteyim. Tabii ki sizlerin desteğinizle daha da yükseleceğimizi öngörmekteyim. Arkadaşlar bugün çok da fazla uzatmayacağım, drama yapmaya gerek yok. Gördüğünüz gibi seriye başlamadan önce sizlere içerik çıkarabilmek adına ben yaklaşık üç gündür oyunumuzu oynuyorum. Tabii ki bu içerikler çok klişe içerikler. Örneğin E T P kasmak, balık tutmak gibi tamamıyla yangımızı geliştirebilmek adına yaptığım içerikler. Çünkü biliyorsunuz ki bütün her şeyimiz gitti. Orb karakterimde kırk won vardı. Yaklaşık on won'unu app'lere harcadım. App kuponu aldım, e, balıkçılık kılavuzu aldım, karbon olta vesaire aldım. Yaklaşık on won'umuz gitti. Şimdi öncelikle E T P çarlarımızda kastığımız altın define sandıklarını açmak istiyorum ben şöyle. Bir kutsama kağıdı, iki kutsama kağıdı, karanlık vuruş, hava kılıcı kılavuzu. İşte bunu bekliyorduk. Siz de böyle şeytan kulesinde kastığınız altın define sandıklarını Kızıl Orman'ın başında, mesela örneğin bir hesabınızın E T P'sini şeytan kulesinde yaptınız. Diğer hesabınızınkini Kızıl Orman'da yapın. Çünkü şeytan kulesinde alt, artılı altın define sandığı çıkıyor. Kızıl Orman'da ise altın anahtarlar kolaylıkla düşebiliyor arkadaşlar. Güneş yelpazesi, yarım ay kılıcı, kutsama kağıdı, suikast kılavuzu, kutsama kağıdı ve yine kutsama kağıdı. Bence gayet güzel bir açılım oldu. Bunları atabiliriz, işimize yaramaz. Hava kılıcı B K'ya da yaklaşık yirmi yirmi beş M satılıyor diye biliyorum. Satarız bunları da. E, öncelikle bir biyoloğumuzu verelim. Biyoloğumuzu da birkaç gündür veriyorum. Şöyle on bir tane kaldı Graces'te de. Maalesef biraz geri düştük biliyorsunuz uzun zamandır girmeyince. Şöyle B K'larımız var. Dönüşümümüz tamamlandı. iki oldu. Ben artık dönüşüme de vermeye başladım. Şöyle Jinno lisan kitabımız geçmedi. Chunjo lisan kitabımız geçti ve altı oldu. At evcilleştirmemize daha gelmemiş. Ejderha yardımımız geçmedi. Dönüşüm kitabımız tecrübem yok. Şöyle e, tekrar deniyoruz. Sunzi'miz hala tecrübem yok. Şurada biraz daha tecrübe kasayım. Kızıl Orman'a geldim bunun için ta. Şimdi vardır tecrübemiz. Ve Sunzi'miz de sekiz oldu liderliğimiz. Dönüşümümüz zaten şu kutsamamızı da okuyalım. O da geçmedi maalesef. M dört olarak kaldı. Az kaldı. M beş olacak inşallah. Şimdi bu arkadaşımızda ise tekrarlanan atış beceri kitabımız var. M dört oldu. Ateşli okumuz beş yetenek kitabı sonra M yedi olacak. A, pardon M sekiz olacak. Zehirli okumuz daha gelmemiş. Madencilik rehberimiz de maalesef geçmedi. Lanet kitabımız çok az kaldı bu arada. Bir tane daha lanet kitabını geçirdiğimizde tamamen bitmiş olacak. Porky'mizin çok az bir süresi kaldı. Yakın zamanda tekrardan Porky çıkartmak zorunda kalabiliriz ve fark ettiyseniz otuz sekiz won gibi bir para var. Bu parayı da altmış won yapıp bir an önce Missi Yakut'u almaya çalışacağız arkadaşlar. Hedefimiz Missi Yakut'tu. on won geriye düştük maalesef bırakmış olduğumuz süre içerisinde. Fakat yine kendimizi toparlayacağımızı öngörmekteyim ben. Bir de yirmi altı ortalama sonbahar yelpazemiz var. Bunu da bir artı basmak istiyorum. Maalesef artı üçte yandı. Yaklaşık üç gündür E T P görevlerimin tamamını yapmaktayım. Fark ettiyseniz Gracie'se çıkarttım yüzüğü. Çünkü diğer karakterimi çok fazla kullanmıyorum şu sıralar. E T P çarları Gracie'ste olduğu için yüzük daha verimli bir şekilde kullanılabiliyor bu karakterimde.
Tabii ki o karakterimiz için de yakın zamanda, yani Orb karakterimiz için de yakın zamanda yüzük çıkartacağız. Hatta daha farklı planlarım var. Bunları zaten daha sonraki videolarda sizlere de söyleyeceğim. Ee, şöyle altyapımız da bulunmakta. Bugün güzel bir şeyler olmasını istiyorum. Çünkü ortalama olarak kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki buradan. Şöyle elli yedi, altmış yedi, yetmiş yedi, seksen yedi adet korumuz var. Bir açalım bakalım seksen yedi adet korumuzu. seksen yedi adet korumuzu açtım. Şu şekilde elmas, yakut çok güzel çıkmış. Yeşim, safir çıkmasaymış bu kadar iyiymiş. Güzel, grena az çıksın zaten. on x'te bu kadar çıkmış. Ben bir üste atayım. Yontulmuşa geldiğimde tekrardan sizlere haber veririm. Toplamda beş adet elmas yontulmuş, iki, dört, altı, yedi adet yakut yontulmuş çıktı. Fakat biliyorsunuz ki yakutumuz fazlaydı. Bu sebepten dolayı bence yakut az çıktı arkadaşlar. Yeşimimiz bu kadar, safirimiz bayağı fazla var, grenamız bu kadar ve grena gerçekten başarılı geçti bu arada. Yine on x'imiz bu kadar çıktı. Şimdi hızlıca birlikte atalım. Bir adet ender aldık. Hadi bir adet daha. Harika. Yakut'a geldik. Bir adet aldık. Bir adet daha alalım lütfen. Yapma. Çok güzel. En azından bir tane yakut deneme hakkımız olacak. İki tane pardon. Bir tane geçti. Bir tane daha geçti. Ve güzel. Safir bakalım. Safir'den umudum fazla. Çok fazla geldi çünkü. Bir tane. Üç tane alırsak çok iyi. Hatta dört tane alırsak harika olur. Harikasın sen. Şöyle Grana'ya bakalım. Harika. Yani idare eder. Bundan ikide iki atmamız lazım. Maalesef. Şimdi elmasımızdan başlayacağım. Şöyle bir tane antika elmasımızı aldık. Altyapıda bıraktık. Bence gayet güzel. Yeşime geçeceğim. Yeşim bir tane ver bize. Hı, maalesef vermedi. Bunda da bir tane yeşimimiz varmış bu arada. <laughs> Bunu yeni fark ediyorum. Şöyle safir verdi. Bir tane daha. Çok iyi safir yani. Harika oldu. Bir tane harika. Bir tane de bundan. Maalesef şimdi onu yakmışken hemen bunu atıyoruz. Bir kez daha. Harika. Çok güzel bir hasılata sahibiz şu an. Antika yakut bastık zaten, en önemlisi o. Bir antika yakut, bir antika elmas, bir safirimiz zaten va-, şey, yeşimimiz zaten vardı. İki adet antika safir, bir adet grena ve onyx maalesef basamadık. Neyse, yakut bastık en azından. Çok güzeldi.
Devam edelim bakalım. Arkadaşlar, e, Sevgililer Günü etkinliği gelmiş. Tabii ki benim gibi siz de sevgilisi olmayan bir kişiyseniz genelde Sevgililer Günü'nü takip etmezsiniz. Ama Metin iki yapımcıları Sevgililer Günü'nü hep takip ederler. Ve Sevgililer Günü'nde çikolata ve gül adında iki adet nesne gelir. Bu iki adet nesnenin en güzel yanı bağlı olan saldırı hızı ve hareket hızı iksirlerinin içerisinden çıkabilmesi. Şöyle bakalım. Şöyle kutsama kağıdı veya bağlı çıkabiliyor gördüğünüz gibi. Tabii çıkma oranı biraz daha az. Şöyle altıya altı oldu. Gayet güzel. Şimdilik bunlar kalabilir. altmış hareket hızı veriyor. Siz de bundan yararlanabilirsiniz. Ve satarsanız ne olur? Çikolatalar özellikle çok hızlı bir şekilde satılabiliyor. Yaklaşık sanırsam beş yüz altı yüz veya bir M civarında satılıyordu geçen sene. Bu sene ne durumdadır bilmiyorum. Ve Gracie'de de açacağız. Kutucuk Valentina çıktı bu arada. Bunlar satılabiliyor aslında. yüz yirmi X P bonusu veriyormuş galiba. Çikolata tılsımı ile birlikte yüz yirmi iki ekstra bir set bonusu kazanırsın. Sanırsam bu Valentina'da güzel bir şeyler veriyordu. Bunları da satarız. Şu an fiyatları ne kadar bilmiyorum ama beş M'e bile koysak gider. Bir de bu çıkıyormuş, onu da unuttum. Devam edelim. Şeftali şarabı da çıkıyormuş. Bir kutucuk Valentina daha çıktı. Bu kadar nadir olmaması, ya bu kadar yaygın <laughs> çıkmaması gerekiyor. Muhtemelen çok para etmese de para ediyordur gibi geliyor bana. Henüz bir saldırı iksiri alamadık ama iyice bir otopot alabildik. Bir de yanında hız iksiri aldık. Bu hız iksirini de tabii ki kullanacağız. Şeftali şarabını da şimdi şöyle koyalım. Bunu da kullanırız. Şimdi elli dört level zırhlarımızı biriktiriyordum. Yaklaşık neredeyse bir envanter gibi elli dört ve kırk sekizinci seviye zırhlarımız oldu. Bunların hepsini basmak istiyorum. Çünkü bu zırhlar gerçekten iyi para edebiliyor eğer basabilirsek. Aynı zamanda görüntüleri de güzel duruyor. Özellikle altın taş zırhının. Ben artı dörde getireyim, daha sonrasında sizlere geri geleyim. Toplamda on adet zırhımız artı dörde geçti. Artı beşe birlikte deneyelim. Şöyle birinci geçti. İkinci yandı. Üçüncü geçti. Dördüncü yandı. Özellikle Sura zırhı çok güzel duruyor. Onu geçmesi güzel olabilir. Şöyle ninja zırhları da bir tane geçti, bir tane yandı. Mavi taşımız geçti. Turuncu kadın elbisemiz geçti. Kobold pla-, kobold plakamız geçti. Toplamda beş, altı, yedi adet zırhımız artı beşe geçti. Şimdi artı altıya deneyelim bakalım. Altın taşlarımızın hepsi yandı. Bu da yandı. Bunlar tabii zor geçen zırhlar maalesef. En azından deniyoruz. Öldürücü rüzgar takımımız yandı. Kobold plakamız yandı. Hayalet Zura zırhımız yandı. Öldürücü rüzgar takımımız yandı. Altın taşımız, mavi taşımız bu da yandı. Ve her şey yandı. Özellikle yılan kuyruğuna çok üzüldüm. Buna yirmi M vermiştim. Sağlık olsun. Bir daha tekrar toplar, tekrar deneriz. Gerçekten çok zor geçiyor arkadaşlar. Şöyle dostlar, ilk pazarımız hazır. Göreceğiniz üzere. Ticaret camından bakarak koydum. Genelde bir tık daha üste koydum. Yani satılması yavaş olacaktır. Özellikle gittiğimizden beri balık piyasası aşırı düşmüş. Örneğin ya bir on beş M'e kadar düşmüş. Normalde biz on sekiz M'lere satıyorduk. Altın sudaklar üç buçuk M'e kadar düşmüş. Normalde sekiz M'e kadar satabiliyorduk altın sudakları. Tabii bu piyasalar çalkantılı oluyor. Muhtemelen bu E, balık botlarıyla alakalı. E, gördüğünüz gibi safirlerimiz ve benzeri simyalarımız da yavaş yavaş satılıyor. Şu şekilde koydum onları da. Şöyle altın okeylerin piyasası değişmemiş. Parça sandıkları çok ucuzlaşmış. Yine bunları da koydum. Burada benim en çok dikkatimi çeken hava kılıcı kılavuzun on üç buçuk M gibi bir fiyata gitmesi. Bir de beni çok şaşırtan sihirkenin beş M'e kadar düşmüş olması. Yani muhtemelen hileler arttığı için bu oluyor olabilir arkadaşlar. Tam olarak emin değilim. Artmış da olabilir. Onu da bilmiyorum. Hileler arttı mı artmadı mı. Özellikle balık ve şu sihirkenin vesaire bu kadar ucuzlaması benim çok garibime gitmedi değil. Piyasa gerçekten ölmeye başlamış biraz. Ama bu bizim işimize geliyor. Çünkü seksen won'a alacağımız şi-, simya şu an altmış altmış beş won'a satılmakta. Bu da gerçekten işimizi kolaylaştıracak. Biz devam edelim bakalım, diğer pazarımızı açalım. Şöyle topladığım diğer sevgililer günü itemlerini de burada satışa koydum. Bunları üç yüz K'dan, bunları ise iki yüz K'dan koydum. Damlaya damlaya göl olur ne de olsa arkadaşlar. Devam edelim. Arkadaşlar ben şimdi yürüyen maymuna geldim. Yürüyen maymundan maymun yumurtası düşürmeyi umut ediyorum. Çünkü bir petimiz vardı, o öldü <laughs> maalesef ve bulamıyorum, satmış mı bir şeyler olmuş. Bundan dolayı maalesef pete ihtiyacımız var. Umarım bir maymun yumurtası çıkartabiliriz. Şöyle eldivenimizi takalım. Yürüyen maymun benimle aynı seviyede. O yüzden rahatlıkla kesip içerisinden eşya alabiliriz gibi geliyor. Bayağı eşya aldık. Dur bakalım. Böyle normal maymun bitkilerinden de biraz toplayalım, satarız. Ben dokuz C'ye gezeyim. Bu ikinci maymunumuz. Ve ilk maymun yumurtamızı aldık. Harika. Şöyle bu patronumuzu eldivensiz kestim yanlışlıkla. Sorun yok. Bir tane bitki garanti bir şekilde atıyor. Diğer C'mize geçelim. Şöyle bir maymunumuz daha kesiliyor. Maalesef bundan da bir şey alamadık. Bir at madalyonu düşürdük. Ve yine bitkiyi düşürdük ama bu kadar bitki yeterli. Daha fazla almamıza gerek yok. Arkadaşlar ben kurbağalara geldim. Hem burada biraz X P kasacağım. Gördüğünüz gibi X P gerçekten çok güzel geliyor. Hem de bir en azından bir envanter maske kasmayı planlıyorum. Böylelikle bu maskelerimizi de basmayı deneyebiliriz. Şöyle neredeyse bir envantere yaklaştık. Şöyle tabii ki bir envanter derken, e, tam da bir envanter diyemeyiz ama şöyle bunları da biriktiriyorum. Daha sonrasında köyde bunları artı basmayı deneyeceğiz. Şimdi arkadaşlar toplamda bu kadar kask düşürdüm. Ortalama neredeyse bir envanter kadar kaskımız var. Bakalım içerilerinden hiç güzel efsunlu bir kaskımız var mı? Maalesef güzel bir efsun olan kask bulu-, düşürememişiz. Şimdi bu kasklarımızı gidelim bir basalım. Bu yeni gelen zırhçı çok fazla yüzümüzü güldürmedin Tolunay. Bizim yüzümüzü güldürsen çok güzel olur. Bu neymiş? Mariosa kuyumcu. Hadi sen bizim bir yüzümüzü güldür. Hepsini ben bir artı dörde geçireyim. Ne kadar geçtiğini sizlere gösteririm. Bir ayısı gelir, bir köpeği gelir. Toplamda beş, on, on beş, yirmi, yirmi bir adet kastımız artı dörde geçti. Bunları artı beşe basmak için artı basma eşyasını alıp gelelim. Artı basma itemlerini temin ettik. Şimdi deneyeceğiz bakalım artı beşe.
Birinci kaskımız geçti. Ben bir yirmisinde yirmi birinde deneyip geleyim. Gayet başarılı ilerliyor artı beşe. Toplamda on yedi adet kaskımız artı beş oldu. Artı yedi, artı altı için kurbağa dili istiyormuş. Kurbağa dilim olacaktı. Hemen alıp geleyim. Neden? Bu bilinmeyen tılsım istiyor diye biliyordum ama biz kurbağa dili alıp gelelim. Şimdi artı altı ve artı yedi deneyeceğim ve artı yediyi geçenleri eğer geçerse satacağım arkadaşlar. Artı yedileri bunların para ediyor. E, çünkü artı yedilerine efsun basıyorlar ve kullanıyorlar. Hatta artı altılarını bile satabilirsiniz. Fakat <laughs> artı altıya bile geçmiyor şu an. Burası ayrı konu. Hadi bakalım. Bir tane artı altı aldık. Toplam on iki adet deneme hakkım mevcut. iki tane artı altı oldu. üç tane oldu. Bir tane daha geçirdim. Toplam beş tane geçirdik. Bunları da daha sonra basarız. Elimde şu an artı basma eşyası yok. Bakalım artı yediye geçirebileceğiz mi? Maalesef bir tane geçmedi. Bir tane artı yedi aldık. Güzel. Korku maskeleri önemli çünkü hızlı satılıyor. Maalesef geçmedi. Bir tane aldık. Harika. En azından korku maskesi sayesinde masrafı çıkarttık. Bakalım bir tane de boynuzlu kaskımız. O da geçti. Gayet güzel. üç tane kaskımız da geçti arkadaşlar. Ben başlamışken bitireyim dedim ve kurbağa dili satın aldım. Çok güzel bir tane daha artı altı aldık. Tabii onlara bir de artı yediye basması var. Gayet güzel. İki tane aldık. Hadi bunlardan biri artı yediye geçsin. Bu geç bari. Maalesef üç tane alabildik arkadaşlar. Sorun değil. Bu üçünü satarız. Evet arkadaşlar, şimdi maden yapmaya geldik. Klasik günlerimizden birini geçiriyoruz yine. Graces'le maden yapacağım. Yaklaşık bir, bir saat maden yapacağım. Çok fazla yapmayacağım. Bir saatin sonunda yapacağımız hasılatı görüp günümüzü kapatmış oluruz. Bugünlük bu kadar yeter diyebileceğim. Bakalım bir saatte neler kazanacağız. Başlayalı yirmi sekiz dakika oldu. Toplamda beş yüz, altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz adet elmas taşı kazabildim. Artı bir de doksan bir adet var. Hadi dokuz yüz adet diyebiliriz. Bence gayet güzel. Bir saat içerisinde bini geçersek en azından elmas ve cennette güzel bir hasılat çıkartabiliriz. O sırada elmas cevherimiz de kayboldu. Diğer cevherlere bakalım. Evet arkadaşlar, toplamda iki, dört, altı, sekiz, on, on bir yani bin yüz tane elmas taşı, iki, dört, altı yani altı, altı yüz tane de cennetin gözyaşı cevheri kasabildim. Bu cennetin gözyaşı cevherlerini bu arada iki adet cevher kasarak kazdım arkadaşlar. Bu da ayrı bir detaydır. Yani gayet güzel. Kazmamız da bin iki yüz altı seviyesine kadar geldi. Orbunki ise bin beş yüze kadar geldi arkadaşlar. Kazmalarımızı da yavaş yavaş devam ettireceğiz. Şimdi bunları bir dönüştürelim. Şimdi önce elmaslarımızdan başlayalım. Şöyle birinci olmadı. Hadi Tolunay yüzümüzü güldür. Bu, bak bugün Tolunay bizim hiç yüzümüzü güldürmüyor. Heh, bir tane geldi. Bir tane daha geldi. Güzel. Bir tane daha geldi. Çok iyi. Yani yüzde altmış da bu kadar çok yakması hiç iyi değil aslında. Yakıyor deyince yakmıyor. Demeyince de yakıyor. Hepsini toparlayacağız şimdi. Bir cennetleri de basalım. Cennetlerimiz önemli. altı tane cennetimiz var. En azından üç tane geçirirsek güzel kâra geçeriz. Hazır balık piyasası düşmüşken madencilik bence şu an düşük level'da yapılabilecek en karlı işlerden biri. Bir tane yaktık. iki tane yaktık. Mariosa ne yapıyorsun Mariosa?
üç tane yaktık. üçe üç çıkarttık yani tahmin ettiğim gibi oldu. yedi tane elmas, üç tane cennet kazabildik arkadaşlar. Bence gayet işimize yarayabilecek kadar kazdık. Bunları da pazarımıza koyup yangımızı geliştiririz. Fakat bugünlük bu kadar. Artık yatmam gerekiyor. O yüzden yarın devam ederiz. Yeni bir günden merhaba arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi E T P'lerimizi kasacağız. Bugün Şeytan Kulesi'nde kasıyorum. Günün ilk saatleri zaten. Ve de şamanımın Şeytan Kulesi'nde daha kolay bitiyor. Biraz zorlanıyor keserken ama okçular özellikle çok zorluyor ama idare edebiliyoruz. Mesela şu şekilde öldük. Ben E T P'mi yaptıkça sizlere gösteririm. Burada özellikle artı basma eşyaları düşüyor ve artılı şeytan hatırasının iki tanesi bir buçuk M'den satılabiliyor ortalama. Bundan dolayı ben burada özellikle artılı şeytan hatıralarını <laughs> söyleyemedim, kusura bakmayın. Artılı şeytan hatıralar, hatıralarını topluyorum. Normal şeytan hatıralarını da zaten topluyorum. Yakın zamanda onlara geçeceğimiz için. Çirkinler gelmeseydi iyiydi. Ve tabii ki E T P'miz de kolaylıkla yapılabiliyor burada. Özellikle şamanın E T P'si çünkü Kızıl Orman'da yapılmamadığı için en hızlı burada yapılıyor şu an. Yoksa gerçekten uğraştırıyor. Yani bir de aynı zamanda size dün de belirttiğim gibi altın define sandığı düşüyor artılı olarak. Ve içerisinden hava kılıcı kılavuzu çıkabiliyor. Siz de bunları biriktirebilirsiniz arkadaşlar. Sonuçta burada E T P yapan arkadaşlarımız mevcut. E T P'nizi yaparken aynı zamanda onları da biriktirebilirsiniz. Arkadaşlar ben bu sefer Kızıl Orman'a geldim. iki üç adet hesabımızı Şeytan Kulesi'nde yaptım. Şimdi Kızıl Orman'da hem anahtar düşüreceğim hem burasını size göstermek istedim. Burası da gayet güzel E T P yapabileceğiniz yerlerden biri. Hem, e, slotlar daha az vuruyor. Burada E T P yaparken pelerine ihtiyacınız var fakat bence çok güzel düşüyor burada da gördüğünüz gibi. Özellikle E T P haricinde çok az bir eşya düştüğü için kolaylıkla bulabiliyorsunuz aralarından düşen eşyalarınızı. Gördüğünüz gibi bir çekişte yaklaşık dört tane E T P düşürebildim. Bu da ayrı bir güzellik buranın. Ben, e, uzun zamandır tabii ki normal ormanın yani hayalet ormanın sonunda yapıyordum biliyorsunuz ki. Daha iyi olmaya başladı. Çünkü hayalet ormanın sonundaki slotlar hem daha fazla vuruyor hem daha zor ölüyor. Bunlar biraz daha chill bir şekilde E T P kasacak kişiler için daha mantıklı. Hem burada çıkıyor slotlar hem şurada bir slot topluluğu çıkıyor. Burayı da çekebilirsiniz. Şu an tabii az çıkmış ama normalde daha fazla çıkıyor. Burayı keserken orası çıkıyor, orayı keserken burası çıkıyor. Döngüye girebiliyorsunuz kolaylıkla. Arkadaşlar toplamda şu an yirmi dokuz adet korumuz var. Bunları açacağım çünkü paraya ihtiyacımız var. Ee, bu bölümde en azından paramızı biriktirmek istiyorum. Şöyle açalım hepsini. Bugünün hasılatı yirmi dokuz kor. Daha sonrasında ben zaten diğer bölümde toplu olarak sizlere yine kor açımı yaparım. Bakalım ne kadar çıktı. Şöyle yakutumuz çok çıkmamış zaten. Aslında belki ha, çıkamaz, yakuttan olmaz. Yeşim, e, granamız yine grana çok çıkmamış. Bir üste atalım, ben Ender'de geleyim. Şimdi elmasımız yok. Maalesef yakutumuz da geçmedi. Bir tane yeşim deneme hakkımız var. Geçti, harika. Bir tane safir deneme hakkımız var. O da geçti. Altyapımız da kaldı. İki tane deneme hakkımız vardı. Grana da geçsin. Çok iyi. on ikisi de alırsak harika olur. Wow.
yirmi beş korla dört adet simya aldık. Bu yeni rekorumuz olabilir arkadaşlar. Yoktan var ettik bildiğiniz. Evet. Bugünlük bu kadardı. Bu simyalarımızı da satacağız. Bölümden sonra zaten ne kadar vonumuz olduğunu da ben sizlere gösteririm bir sonraki bölümde arkadaşlar. Bir sonraki bölümde yüzde doksan ihtimalle yakutumuzu almış olacağız. Bilginiz olsun. Katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. İzlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.